Hatay'da aranızda olmayı planlıyorduk. Ancak İçişleri Bakanlığı ve Hatay Valiliği Erzin'de konvoyumuzu durdurdu. Bizim şehre girmemizi yasakladılar. Bu bir anayasal suç. Hatay Valisi şu anda suç işliyor. Erzin'de, Opet'te bekliyoruz ve hiçbir yere gitmeye niyetimiz yok. Sevgili Hatay'a 700 binden fazla Suriyelinin girmesini ve kentin üzerine bir kabus gibi çökmesini engelleyemeyenler, sınırda güvenliği sağlayamayanlar bizim Erzin'den Hatay'a karayoluyla girmemizi engelliyorlar. Aslında galiba biz de yanlış yerden geldik diye düşünüyoruz. Keşke buraya Adana'dan değil de Suriye üzerinden gelseydik, Samandağ'ından girseydik çok daha kolay olacaktı. Çünkü binlerce insan böyle geliyor ama biz gelemiyoruz. Ancak değerli Hataylılar, Zafer Partililer burada Erzin'de, Opet'te bekliyoruz ve yol açılıncaya kadar da bekleyeceğiz. Ne kadar sürerse sürsün. Buradan geri dönmeme konusunda kararlıyız çünkü bir anayasal suç işleniyor. Eğer biz buradan geri dönersek anayasamız çiğnenmiş olacak. Biz de anayasayı çiğnetmeyeceğiz. Biz sizi buraya davet ediyoruz. Buyurun burada kucaklaşalım. Hepinize sevgiler ve saygılar sunarken şunun da altını çizmek istiyorum. Emin olun 365 gün içerisinde Hatay'daki, Gaziantep'teki, Kilis'teki, Şanlıurfa'daki, Osmaniye'deki, Antalya'daki, Türkiye'nin her yerindeki sığınmacı ve kaçaklar vatanlarına dönecek. Onlara karşı bir düşmanlığımız yok. Ancak evimizi de kimseyle paylaşmayız. Biz uluslararası hukuka uygun, milli hukuka uygun şekilde herkesin Türkiye'nin dostları olarak vatanlarına dönmesini istiyoruz. İnşallah biz de Suriyelileri Suriye'de, Halep'te ziyaret eder ve o yapmış oldukları nefis mezeleri, humus başta olmak üzere onların misafiri olarak yer ve ileride de onları turist olarak ülkemizde ağırlarız. Hepinize tekrar sevgilerimi